Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümü daha arka sokaklarda geride bıraktık. Sizler arka sokaklar bu hafta yayınlansın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Ama gelen duyumlar yönde arkadaşlar. Çoğu dizilerde olduğu gibi arka sokaklarda bu hafta tatil sürecinde olacağı için yayınlanmayacağı düşünülüyor arkadaşlar. Ve tabii ki de cuma gününden sonra yani bugünden sonra arkadaşlar önümüzdeki haftaki bölümde artık arka sokakların fragmanı bekleniliyor. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de arkadaşlar Mesut ve Selin arası bozulmasın isteyenler videoyu beğenelim sayımızı gösterelim. Önümüzdeki bölümlerde Mesut ve Selin'in arasının da bozulduğunu düşünüyoruz. Ve Selin'in gerçekten duygusal gerilimi e, tabii ki de Mesut'la arasını açacak gibi görünüyor. Umuyoruz ki bu ayrılık fazla uzun sürmez. Selim ve Mesut'u hep birlikte görürüz diyen görürüz. E, isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Umuyoruz ki arkadaşlar herhangi bir ayrılık yaşanmaz ama dediğim gibi Mesut ve Selin arasında gerilim devam ediyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.